Pekala, küçük kutunun içinde ne olduğunu öğrenelim. Vay, iPhone. Selfie zamanı.
Hey!
Lizzie, sende ne var? Vay, MacBook. Harika, her zaman hayalini kurmuştum. Acaba bu kutuda ne var? Nick, buraya nasıl geldin? Olala'nın meydan okumasına hoş geldiniz. Ne bulacağız? Kola mı? Kolaya bayılırım. Neden bu kadar az? Sizinki çok fazla. Rüya mı görüyorum? Harika. Nick, başla.
Come on!
Tamam.
Okay.
Çok ufak ama yine de iyi. Tek yudumda bitireceğim.
Cool!
Nefis. Ah. İğrenç. Tamam, iyiyim. Eni, sıra sende.
Okay.
Harika, sıra bende. Kolaya bayılıyorum.
Yummy.
Bir fikrim var. Peki ya Mentos eklersek? Aa, neler oluyor? Vay, beklediğimden daha eğlenceli oldu. Gerçekten harika. Teşekkürler, arkadaş olduğumuzu sanıyordum. Lizzie, sıra sende. Korkunç sinek beni rahatsız edecek. Ondan kurtulmalıyım. Hey, yeni bir planım var. Anladın mı? Başlayalım. Hadi biraz daha. Harika. Gerçekten eğlenceli olacak. İşte geliyor. Vay, başardım. Bakın, dev gibi. Lizzie, çabuk iç. <laughs> Ah, bir şey oluyor. Hay aksi. Gerçekten harika. Yardım edin. Aa! Şunlara bak. Beni uzaya fırlattılar. Vay, kocaman hamburger. İnanamıyorum. Tatmak istiyorum.
Oh, boogers.
Ah, harika. Hamburgere bayılırım. Ha? Neden küçük? Şanssız. Ye hadi. Ah, bir fikrim var. Mikroskop olmadan yapamam. Cımbız yardımıyla küçük şeyi merceğin altına koyacağım. Ekstra küçük hamburger. Zevkle yiyeceğim.
Lezzetli ama ufak.
Ufak mı? Tadına baktığın için şanslısın. Tamam, sıra bende. Sıradan yemek sıkıcı. Daha iyi bir fikrim var.
What?
Rahat olun, her şey kontrol altında. Güçlü kılıcım sayesinde hamburgeri bir sürü küçük parçaya dönüştüreceğim. Böyle daha iyi. Sırada tatmak var. Evet, tam istediğim gibi.
Çok acıktım. Keşke yiyebilsem.
Olmaz. Sonunda büyük hamburgeri deneme sırası bende. Nasıl ısıracağım? Çok büyük. Buldum. Sihirli iksirim var. Yardımcı olur.
What?
Aa, böyle miydi? Lizzie, ne oldu? Sanırım küçüldüm. Harika. Hey çocuklar. Bakın ne yapacağım. 1, 2, 3. Aa, haline bak. <laughs>
Abonelerine merhaba de.
Kötü fikir.
Hey yo! Bunlar Haribo sakızlı ayıcıklar.
Vay! Kocaman Haribo ayıcığı. Benimki küçücük. Önce sen ye.
Tamam. Yine de lezzetli olacak.
Vay! Harika! Etrafımdaki her şey çok renkli. Mükemmel. Hey Lizzie, kalk. Uyudun mu? Ha? Rüya mıydı? Ah hayır. Eni, sıra sende.
Yaşasın! Haribo'yu çok seviyorum. Daha iyi bir fikrim var. Birkaç tane sevmediğim takılarımı içine atarsam ne olur? Biraz sallayalım ve... Takılarım hazır. Onları takarak harika olacağım. Denemek istiyorum.
Awesome!
Muhteşem.
Gerçekten harika.
<laughs> Doğru diyorsun. Muhteşem. Nick, sıra sende.
Zevkle. Kocaman ayıcığım var. Çok lezzetli. İnanamıyorum. Gerçi daha lezzetli hale getirebilirim. Küçük mikrodalga fırını gerekli.
Ayıcığı içine koyacağım. Neden? Şimdi göreceksiniz. Hazır. Sakızlı ayıcık yenilebilir slime'a dönüştü. Harika değil mi?
Gözlerim kanadı. Felaket.
Sırada ne var? Vay, dondurma. Çok büyük ve gerçekten lezzetli.
Umarım öyledir.
Benimki çok az.
Okay.
Pekala, başka seçeneğim yok. Onu hüpleteceğim. Tamam. Nefis. Dilim maviye döndü. <laughs> Emi, denesene.
Lezzetli görünüyor. <laughs> Hapsiya! Ah hayır, her yer mahvoldu.
Hey, dikkatli olur musun?
Ah, Lizzie yemezsen eriyecek.
Sorun değil.
Muhteşem.
Sanırım çok sevdi. Şimdiye kadar yediğim en iyi dondurma. Hey Nick, denemek ister misin?
Please. O zaman al.
Ha, nerede? Hey, haksızlık. Ama harika fikir. Lizzie, al şunu.
<laughs> Haline bak. <laughs> Yakaladım. Lizzie, paylaştığın için sağ ol. Nefis.
Vay, Nutella.
Küçücük kavanoz.
No!
Normal kavanoz süper.
Benimki
Çok büyük. Vay. Hey, Eni'nin kavanozuna bak. Çok şanssız.
Haklısınız. Yiyecek bir şey yok. Tamam. En azından lezzetli. Çocuk oyuncağı. Kavanozu ağzıma atarak yemek daha kolay. İşte Nutella bitti. Aa.
What?
Çok garip.
Okay.
Ah, her neyse, sıra bende. Ne yapsam? Bir fikrim var. Nutella'yı masaya dökeceğim. Böyle daha iyi. Neden bakıyorsunuz? Endişelenmeyin. Şimdi anlayacaksınız. Pekala, fırça lazım. Çekiç, peçete. Vay canına, hazır. Tamamen yenilebilir Nutella kavanozu. Nasıl oldu? Vay! Çekilin, bu benim. Hadi yiyelim.
Nom! Muhteşem. İnanılmaz lezzetli ve daha da önemlisi olağanüstü görünüyor. Ne ki ağzım sulanıyor. Elimde değil. Hadi Lizzie, sıra sende. Vay, Nutella dolu kovam var. Çok lezzetli. Bir kaşık daha, daha fazla. Harika.
Aman tanrım.
Nefis. Kaşığa gerek yok, ellerimle yiyeceğim. Lizzie, neredesin? Kayboldu. Lizzie, cennette gibiyim.
All right, all right, all right.
Sanırım onu kurtarmalıyız. Hadi çık. Hayatımın en güzel günüydü. Çikolataya bayılıyorum.
Yummy. Buna basıyorum. Bakalım ne elde edeceğim. Evet, şanslıyım. Jöle solucanlar. Çok severim. Kesinlikle çok şanslıyım. Solucanları dikkatlice pastamın üzerine koyacağım. Havalı görünüyor. Pekala, bu lezzetli pastayı deneyeceğim. İnanılmaz lezzetli.
Ben de lezzetli ve güzel bir pasta istiyorum. Aa, Eni, senin yüzünden canım yandı.
Artık buton bende. Acaba ne gelecek?
Salatalıklar mı? Dalga mı geçiyorsun?
Tamam, bir şeyler düşünmeliyim. Buldum. Bu sebze soyucu işimi görür. Tek ihtiyacım olan pastamı salatalık şeritleriyle süslemek. Biraz daha ve hazır. Oldukça iyi görünüyor.
Bir sonuca varmadan önce denesen iyi olur.
Pekala, tadı pek iyi değil. Nick, sıra sende.
Nihayet lezzetli bir şeyler denemek için sabırsızlanıyorum. Ah hayır, düşündüğüm şey bu değildi. Kaçsam iyi olur.
Nereye? Dur bakalım.
Of, kaçamadım ya. Biraz acı noodle alayım madem. Merak ettim ne kadar acı. Aa! Sadece küçük bir parça yedim. Neden bu kadar yanıyorum?
Sana yardım edeyim. Şimdiye bakalım.
Umarım başarabilirim. Aa, ne kadar acı. Bütün yüzüm yanıyor. Galiba patlayacağım.
Eyvah, ona yardım etmeliyiz. Buz.
Ah, geçti. Teşekkürler Eni. Pastama bak, kömüre döndü. Ama beni yakmasından iyidir. Lola, biraz ister misin? Yaşasın, yeni bir tur. Belki bu sefer şansım döner. Vay pizza. Çok severim, çok fazla. Çok lezzetli görünüyor. Çekin bakayım ellerinizi. Bu benim pizzam. Pastayla nasıl uyum sağlar bilmiyorum ama harika kokuyor. Bu dilimleri taç şeklinde dizeceğim. Harika. Hadi deneyelim. Garip bir karışım ama şanslıyım. Daha kötüsü de olabilirdi. Eni, şimdi sıra sende. Ne gelecek acaba? Vay! Bu bir ananas, havalı. Cidden harika. Bununla ne yapacağımı biliyorum.
Bunu yapmayı nasıl başardı?
Şimdi bir kaşıkla etli kısmı alıp
Pastanın üzerine güzelce yerleştireceğim. Harika, şimdi deneyebilirim.
Lezzetli, süper kombinasyon. Şuna bak. Duramıyorum. Çok beğendim. Lola, şimdi sıra sende.
Evet, basıyorum. Sarımsak mı? Dalga mı geçiyorsun? Onu yemek istemiyorum. Çok pis kokuyor. Umarım bu mandal beni korkunç kokudan kurtarır. Gerçekten yemeli miyim?
Elbette. Hadi çabuk yap. Hepsini ye.
Bundan kaçamayacakmışım gibi. Iy, ne kadar iğrenç. <laughs>
Ne koku ama, boğulacağız.
Bu daha iyi.
İşte al şunu.
Teşekkürler. Bu kokmuş pastayı kaldıracağım.
İyi bir fikir. Eni, hadi başla.
Ne? Salça mı? Ama pastaya yakışmaz ki.
Oh no.
Ah, tadı da iyi değil. Ha, onu yemek zorundasın.
Okay.
Of, umrumda değil.
Umarım pastanın tadı bu iğrençliği kapatır.
Hadi Eni, yapabilirsin. Aa, beklediğimden daha da kötü. Belki bir dahaki sefere şansın döner.
Bakalım ne gelecek sana. Butona bas.
Come on.
Ne? Bu nedir? Hey! Söylesene bana. Şanslı mıyım? Neymiş bakalım? Oldukça güzel kokuyor. Ve tadı da harika. Bu yüzden pastamı hiç çekinmeden bunlarla süsleyebileceğim. Denemek için sabırsızlanıyorum. Bu harika, bayıldım.
Nick, seni yerken gördüğümde ağzım sulanıyor.
İşte bu. Ben sıramı savdım. Lola, şimdi sıra sende.
Kahretsin Nick. Butonu kremayla kaplamışsın. Ne? Ahtapot mu? Felaket. Bir çift eldiven olmadan yapamam. Oh, o kadar iğrenç ve kayganlar ki onları nasıl yiyeceğim? Dekorasyon bitti. Şimdi en zor kısım denemek.
Aman tanrım.
Aa, ağzıma yapıştı.
Ah, hayır.
Ah, her yerim berbat oldu.
Lola, kafan.
Sakıncası yoksa başlıyorum.
Vay, Nutella.
Bayıldım. Havalı.
Nutella en sevdiğim tatlı. Gerçekten çok tatlı. Ve pasta için ideal bir sos. Şimdi çikolata kaplı bir pastam olacak. Garip görünüyor.
Ama çok lezzetli. Sen ne bilirsin ki? Sen harika pastanın tadını çıkarmaya devam et. Ben de bu sırada butona basacağım. Şans yüzüme bir gülmedi. Yine deniz ürünleri. Tamam, karidesse karides arkadaş. Ve sonuncusu işte. Ne? Gözleri çok hüzünlü. Onları yemeye kalbim dayanmaz. Biri fark etmeden pastayı yemiş gibi yapacağım.
Lola, o kadar hızlı mı yedin? Garip. Tamam, şimdi sıra bende. Vay, kola. Bekle, kola mı? Bununla pastayı nasıl süsleyeceğim? Kesinlikle. Buldum. İşte bu. Eğlenceli değil mi? Şimdi son dokunuş. Vay! Artık hem pasta yiyebilir hem kola içebiliriz. Harika!
Hey Lola, bassana.
Bir bakalım. Vay, bunlar Oreo'lar, en sevdiğim. Pastayı onlarla kolayca süsleyebilirim. Havalı görünüyor. Gerçekten havalı. Bu ideal bir parça.
Tamam, şimdi sıra bende. Umarım lezzetli bir şeyler gelir. Vay canına marul. Ben ot yiyen bir inek değilim. Ah, tadı iğrenç. Pekala, pastamı bahçe haline getirmem gerekecek. Belki o kadar da kötü değildir. Marul pandispanya için pek iyi bir sos değil.
Şimdi ben butona basacağım. Ne? Sosis mi? Onlarla ne yapabilirim? Bence sosis ve pasta berbat bir eşleşme. Her neyse, bunu yiyemeyeceğim.
Eni, bu haksızlık. Tamam, sana yardım edeyim. Ağzını aç.
Yapmayacağım, çek şunu.
Demek öyle. Ver şunu bana.
Hey, senin yüzünden oldu. Şu halime bak. Çok komik. <laughs>
Komik mi? Al bakalım, al. Oo! Ha! Son gülen iyi güler. <laughs> İşte buton. Basıyorum. Karateci gibi basacağım. Hayya! Patates kızartması. Bu harika bir sürpriz. Önce onları deneyeceğim. Harika. Son dokunuş ve işte oldu. Artık kızartmalarım tıpkı mum gibi görünüyor. Bir dilek tutayım. Lola, harika bir fikrim var.
Anladım.
O neydi kız? Benim başka bir dileğim vardı. Ama bu da olur. Sorun değil.
Kremaya bulanmışsın, peçete al.
Teşekkürler. Eni, şimdi sıra sende.
Harika. Çok acıktım zaten. Vay, Hubba Bubba sakızı. Havalı. Bu bekle, efsanevi. Pastayı bu sakızla kolayca süsleyebilirim. Bir de piyonk yapayım.
Lezzetli olmalı. Gerçekten de öyle. Balonda patlatabilirim. Çok beğendim. Uzun yıllar devam edecek gibi görünüyor. Lola, bas hadi. Wasabi mi? Ah hayır, bu olmasın lütfen. Acı yemekten nefret ederim. Gülmeyi kesin. Artık bıktım ve yoruldum. Gerçekten o kadar kötü mü diye biraz deneyeceğim. Felaket! Ağzım yanıyor. Of be, bir rahat vermeyeceksin değil mi? Bari güzel bir süsleme yapayım. Her neyse, seni yiyeyim bakalım. Çok acı! Acı! Ne? O neydi? Aa, pardon, hapşırdım. Ne oldu ki? Unut gitsin. Çok yaşa. <laughs> Pasta süslemek büyük bir eğlence. Yeni komik yarışmaları kaçırmamak için videomuzu beğenmeyi ve Olala'ya abone olmayı unutmayın.